Melekler dinlemek için gelirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i öyle güzel, öyle tatlı ve tesirli okurdu ki onu dinleyen gayrimüslimler de hayran kalırlardı. Onu dinleyerek Müslüman olanların sayısı çoktu. Hazreti Bera bin Azib anlattı ki, bir yatsı namazından sonra Resulullah Efendimiz'i Tin suresini okurken dinlemiştim. Öyle güzel okuyordu ki sesi ve okuyuşu ondan daha mükemmel olan bir kimse dinlemiş değildim. Eshab-ı kiram arasında sesi çok güzel olan, Kur'an-ı Kerim'i okurken ağlayan ve ağlatanlar pek çoktu. Bunlardan birisi Üseyd bin Hudayr idi. Bir gece atını yanına bağlayıp Bakara suresini okumaya başladı. Okurken at birdenbire ürktü. Hazreti Üseyd sustu. At sakinleşti. Okumaya başladı, at yine ürktü. Susunca sakinleşti. Tekrar okumaya başlayınca yine ürktü. Üseyd bin Hudayr'ın oğlu Yahya ata yakın bir yerde yatıyordu. Atın çocuğa bir zarar vermesinden endişe ederek okumayı bıraktı. Gökyüzüne baktığında beyaz bulut gölgesine benzeyen bir sisin içinde kandil gibi parıldayan şeyler fark etti. Okumayı kesince o parıldayan şeylerin semaya doğru yükselerek gittiğini gördü. Sabah olunca sevgili Peygamberimizin huzur-u şeriflerine gidip başından geçenleri anlattı. Resulullah Efendimiz onların ne olduğunu biliyor musun diye sorunca Hazreti Üseyd, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bilmiyorum diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, onlar melekler idi. Senin sesine yaklaşmışlardı. Eğer okumaya devam etseydin, sabaha kadar seni dinlerler, insanlar da onları görür ve seyrederlerdi. Onlar halkın gözlerinden gizlenmezlerdi. Kur'an-ı Kerim'i pek yanık okuyanlardan biri de Hazreti Ebubekr Sıddık idi. Namaz kılarken okumaya başlayınca kendini tutamaz, mübarek gözlerinden yaşlar boşanırdı. Görenler bu haline hayran olurlardı. Bir gün müşrikler toplanıp bu kimse peygamberin getirdiklerini yanık yanık okuyarak ağlıyor. Çocuklarımız ve kadınlarımızın onun bu haline meftun olup Müslüman olmalarından korkuyoruz demişlerdi.
Sevgili Peygamberimizin mübarek cemalini görerek ona aşık olanlardan mübarek sözlerini ve okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinleyince hayran kalıp Müslüman olanlardan biri de Abdullah bin Selam Hazretleridir. Tevrat ve İncil'i iyi bilen Abdullah bin Selam iman etmeden önce bir Yahudi alimiydi. Kendisi Müslüman oluşunu şöyle anlatır. Ben Tevrat'ı ve izahlarını babamdan okuyup öğrenmiştim. Bir gün babam ahir zamanda gelecek olan peygamberin sıfatları, alametleri ve yapacağı işleri bana anlattı ve eğer o Harun evladından gelecek olursa ona tabi olurum. Yoksa tabi olmam dedi. Ve Resulullah'ın Medine'ye gelişinden önce öldü. Resulullah'ın Mekke'de nübüvvetini ilan ettiğini işittiğim vakit onun sıfatlarını, ismini ve geleceği vakti biliyordum. Bu sebeple onu gözleyip durdum. Resulullah'ın Medine yakınında Kuba denilen yerdeki Amr bin Avf oğullarının evinde misafir olduğunu birinden öğreninceye kadar bu halimi Yahudilerden saklayıp sustum. Bir gün bahçemde hurma ağacından yaş hurma toplarken Nadir oğullarından birisi "Bugün Arapların adamı geldi" diye bağırdı. Beni bir titreme almıştı. Hemen Allahü ekber diyerek tekbir getirdim. O anda halam Halide binti Haris ağacın altında oturuyordu. Çok yaşlı bir kadındı. Tekbirimi işitince Allah elini boşa çıkarsın ve seni umduğuna kavuşturmasın. Vallahi sen Musa bin İmran'ın geleceğini işitseydin bundan fazla sevinmezdin diyerek bana çıkıştı. Ona, ey hala, o vallahi Musa bin İmran'ın kardeşidir ve onun gibi bir peygamberdir. Onun yolundadır ve onun gönderildiği tevhid ile gönderilmiştir dedim. Bunun üzerine bana, ey kardeşimin oğlu, yoksa o kıyamete yakın gönderileceği bize bildirilen peygamber midir dedi. Evet dedim. Öyleyse haklısın dedi. Resulullah Medine'ye hicret ettiği zaman onu görmek için hemen halkın arasına karıştım. Mübarek cemalini, nurlu yüzünü görür görmez onun yüzü yalancı bir yüz olamaz dedim. Resulullah toplanan insanlara İslamiyeti anlatıyor, nasihatler veriyordu. Burada Resulullah'tan işittiğim ilk hadisi şerif şudur: Selamı aranızda yayınız. Aç kimseleri doyurunuz. Sıla-i rahm yapınız. Yakın akrabaları ziyaret ediniz.
İnsanlar uykudayken namaz kılınız. Böylece cennete selametle girersiniz. Fahri alem sallallahu aleyhi ve sellem beni nübüvvet nuru ile tanıyıp sen Medine alimi İbn Selam mısın buyurdu. Ben de evet deyince sevgili Peygamberimiz yaklaş buyurarak şu suali sordu. Ey Abdullah! Allahü Teala için söyle. Tevrat'ta benim vasıflarımı okuyup öğrenmedin mi? Ben de Allahü Teala'nın sıfatları nelerdir söyler misiniz dedim. Bu suale karşılık Rasulullah biraz bekledi ve Cebrail aleyhisselam İhlas suresini indirdi. Rasulullah Efendimizin okuduğu bu sureyi işitince Peygamberimize hemen evet ya Resulallah, doğru söylüyorsun. Şahadet ederim ki Allahü Teala'dan başka ilah yoktur. Sen onun kulu ve resulüsün diyerek kelime-i şehadet getirip Müslüman oldum. Sonra ya Resulallah, Yahudiler insanı hayrete düşürecek kadar yalan söyleyen, asılsız isnat ve iftiralarda bulunan zalim bir millettir. Eğer sen benim seciye ve her halimi onlardan sorup öğrenmeden önce onlar benim Müslüman olduğumu duyup öğrenirlerse muhakkak sizin yanınızda bana akla gelmeyen iftiralarda bulunurlar. Siz önce beni onlardan sorunuz dedim ve evin bir tarafına saklandım. Benim peşimden Yahudilerin ileri gelenlerinden bir grup içeri girdi. Resulullah Efendimiz Yahudilere, aranızdaki Abdullah bin Selam nasıl bir kimsedir diye sordu. Yahudiler de, o bizim en yüksek alimimiz ve en büyük alimimizin de oğludur. İbn Selam bizim en hayırlımız ve en hayırlımızın da oğludur dediler. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz Yahudilere, eğer o Müslüman olduysa siz buna ne dersiniz diye sordu. Yahudiler, Allah onu böyle bir şeyden korusun diye karşılık verdiler. O sırada saklandığım yerden çıkıp, ey Yahudi topluluğu, Allahü Teala'dan korkunuz. Size geleni kabul ediniz. Allahü Teala'ya yemin ederim, siz de bilirsiniz ki elinizdeki Tevrat'ta isminin ve sıfatlarının yazılı olduğunu gördüğünüz Allahü Teala'nın resulü budur.
Ben şehadet ederim ki Allahü Teala'dan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed aleyhisselam onun kulu ve resulüdür diyerek onu tasdik ettim. Bunun üzerine Yahudiler, o bizim en kötümüzdür ve en kötümüzün de oğludur diyerek çeşitli kusurlar ve iftiralarda bulunup beni kötülediler. Ben zaten korktuğum bu idi. Ya Resulallah, ben onların zalim, yalancı, kötülükten çekinmeyen, iftiracı bir millet olduğunu size haber vermemiş miydim? İşte hepsi ortaya çıktı dedim. Resulullah Yahudilere, birinci şehadetiniz bize kâfidir. İkincisi ise lüzumsuzdur buyurdu. Bunun üzerine hemen evime döndüm. Ailemi ve akrabalarımı İslamiyete davet ettim. Halam da dahil hepsi Müslüman oldular. Benim iman etmem Yahudileri çok kızdırdı. Bunun için beni sıkıştırmaya başladılar. Hatta Yahudi alimlerden bazıları, Araplardan peygamber çıkmaz, senin adamın hükümdardır diyerek beni İslamiyetten vazgeçirmeye kalkıştılar. Fakat muvaffak olamadılar. Kendisiyle birlikte Salebe bin Saye, Üseyd bin Saye, Esed bin Übeyd ve bazı Yahudiler samimi olarak Müslüman oldular. Fakat bazı Yahudi alimleri Muhammed'e yalnız bizim şerlilerimiz inandı. Eğer onlar hayırlılarımızdan olsalardı atalarının dinini bırakmazlardı dediler. Bunun üzerine Allahü Teala onlara cevap olarak ayet-i kerime indirip mealen buyurdu ki: Onların ehli kitabın hepsi bir değildir. Ehli kitabın içinde ibadet ve taatte bulunan bir cemaat vardır ki onlar gece vakitlerinde secdeye kapanarak Allahü Teala'nın ayetlerini okurlar. Ali İmran Suresi 113.